Öncelikle arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bunu topluca mı sorsam, herkese tek tek sorsam biraz uzun sürebilir galiba. Hani şimdi biri mesela çıkıp kötüyüm dese ona şey de demem lazım yani. Niye kötüsün falan, biraz uzar konu. Ben buraya çağrıldım. Zaten o yüzden de gördüğünüz gibi buradayım şu an ve çok önemli olan <laughs> şimdi benim konuşmam için burada kendime bir tekst hazırladım ve bu tekstin dışına çıkarsak eğer ben komple dağılırım yani film kopabilir. Bu çok daha sesli gülün tanıdıklar en azından. Diyelim ki ben bir espri yaptım ve siz o espriye gülmediniz ama ben buraya güldünüz yazdım. Güldünüz diye devam etmem lazım. Çünkü bu tekste bağlı kalmam lazım. Bu çok önemli gerçekten. Yani tekst çok önemli. Bu He aynen yani tekst çok önemli. Ha bir de çok açık bir şey söylemem lazım. Çoğunuz konuşanları da görmüştürsünüz. Benden şey beklemeyin ha. Hani ben size bir soru soracağım. Siz bana bir cevap vereceksiniz ve o cevaba devam konuşacağız. Bende interaktif yok yani. Hani deneyebiliriz mesela. Sen evli misin? Hayırlı olsun. Yani devamı yok. Hani bende fazlası yok yani bu kadar. Ben sağ olun. Şey ben dağıldığımda bana Özge yardımcı olması lazım. Bu hafta Özge ile telefonda konuştuk. Özge dedim e, çok heyecanlıyım dedim. Dedi ben de abi heyecanlıyım dedi. Dedim tamam sıçtık yani şimdi bana benden sorumlu olan kişinin de çok heyecanlı olması benim için hoş geldiniz. Kusura bakmayın başladık biz. Okuyabilirim. Şu an tekstime göre devam etmem lazım. Konuya başlamam lazım arkadaşlar. Gerçekten hoş geldiniz. Eğer gerçekten bir kişi bile benim için buraya geldiyse, yani sırf Öğrenciler Birliği'nde değil sadece benim için bile geldiyseniz çok teşekkür ederim. Tekste göre burada şu an alkış gelmesi lazım. Çok, çok önemli. Tekste göre yani yoksa o yani dağılıyorum. Bu çok önemli yani.
Biz zorunlu geldik hani aile.
E yani şimdi ama tabii ki hatta ablam da geldi ve bir köpek izleyicimiz de var. Bu da bir şey yani. Burada kaç tane mesela stand-up yapan insanın bir köpek izleyicisi vardı? Hani bunu herkes kendinden anlatamaz yani. Böyle bir gerçek de var. Bunu yazmamıştım ha. Bu spontan gelişti. Nasıl yaptım ama Murat abi? Ben buraya aslında çağrılış hikayemi anlatmak istiyorum. Ben bana Musa bir WhatsApp yazdı. Aranızda Musa'yı tanıyanlar var mı? Musa'yı tanıyanlar beni de tanıyanlardan daha çok ha burada şu an. Sen konuş o zaman gel. Ben çıkar mı? Sen güldür. Musa bana bir WhatsApp yazdı. Dedi ki işte Aytaç Bey yazdı. Bey dedi. Yani Bey. Ee, dedi işte seni dedi konuşmacı olarak davet etmek istiyoruz. Ben de dedim ki ben yani çok iyi bir konuşmacı olmayabilirim hani. Peki dedi böyle interaktif show olabilir mi dedi Musa. Ben de dedim ki olmayabilir yani. <laughs> Ama dedim deneyebilirim dedim çünkü yani böyle bir şeyi hep yapmak istiyordum ve şimdi de karşınızdayım. Yani ya hep beraber güleceğiz ya da hep beraber rezil olacağız. Bu durumda ailece rezil olacağız. Ablam, eşim hepsi gelmiş.
O yüzden böyle bir şey oldu. Bu hafta buraya hazırlanmak için e, şeye baktım, işte YouTube'dan işte stand-up nasıl yapılır falan baktım. Sonra Mahmut Tuncer Show'a baktım. Hani ne olur ne olmaz. Şimdi Flash T V'ye baktım, Beyaz Show'a baktım, bir de İbo Show'a baktım. Hani hiçbir şey olmazsa burada kavga çıkarırız. Hani bu rating açısından iyi olur diye düşünüyorum. Hani kötü olmaz. Ama nasıl stand-up yapılır'a baktım. Orada da şey dediler. Alkış çalırsa eğer, yani böyle birileri alkış tutarlarsa bir dur dediler yani. Hani bir çalın, bir deneyek. Yani durdum çünkü e, öyle yazıyordu. Ben de onu yapıyorum yani. Çünkü şey diyorlar hani öyle yapınca salonun enerjisini üstüne çekiyormuşsun. Korona dönemi herkes evdeydi ve canımız çok sıkılıyordu. Yani seninle alakası yok yani. Ama evdeydik yani şimdi. Herkesin can, kimse dışarıya çıkamıyor. Dışarıda sirenler, aman evde kalın, dışarıya çıkmayın, yok bir buçuk metre maske şöyle böyle. Bayağı bir sıkıcı dönemdi. Hatta orada bir şey olmuştu. Biz e, WhatsApp grubumuza dedik ki yürüyüşe çıkak dedik ya. Hani yasak o zamanlar yürüyüş. Yürüyüşe çıkacağız dedik yani. Hani tutturduk. Evde dedim ki biz dedim yürüyüşe çıkacağız dedim. Çıkamazsınız dedi. Ne yürüyüşü falan. Yasak, cezalar, polis molis falan. Biz dedik biz yapacağız ya dedik, biz devrimci insanlarız. Biz yürüyüşe çıkacağız dedik. Beş kişi buluştuk, yürüyüşe çıkıyoruz. Ormanda ha, yani çok doğal bir şey aslında yani. Ormanda yürüyüşe çıktık. Ama öyle bir yürüyoruz ki yani vallahi gece akşam dokuz ormanda yürüyüş yani ha yani normal bir yürüyüş. Sanki böyle banka soymuşuz. O tarzda, teşekkürler. O tarzda bir yürüyüş yapıyoruz ve korkumuz işte polis falan görürse ne yapacağız yani, hani bir tehlikeli sonuçta. Sonra işte Kader bir de Seher dedi ki eğer dedi polis falan yakalarsa ceza yerseniz şöyle yaparım böyle yaparım çocuklar alır giderim, yok öyle demedi de. Yani ama işte e, <laughs> hey ya, polis falan aynen durmam lazım, su içeyim. Bak su doldurdum içmedin. Ve işte şans nasıl olduysa polis geldi gerçekten de bizi durdurdu o dönemde. Yani önümüze bir polis arabası geçti. Biz de böyle üç kişi önde, iki kişi arkada yürü, yürüyoruz. Polis önümüze geldi. Tam böyle bana doğru geliyor, dedi ki eyvah polis yani büyük cezası var bir yürüyüşün. Ya dedi burada yasak sizin beş kişi yürümeniz dedi. Ben de dedim ki ben onları tanımıyorum dedim yani. Vallahi böyle oldu bak, üçü önde tanımıyorum ben onları dedim yani. Nasıl tanımıyorsunuz dedi. Beraber yürü, yürüyüş yaptınız falan. Dedim vallahi ben tanımıyorum. Diğer polis de öbürüne sormuş ve onlar da aynısını demiş tanımıyoruz diye. E polis bunu nasıl şimdi ispat edecek yani bizim birbirimizi tanıdığımızı? Ucuz atlatmıştık. İşte o dönemler ben de sosyal medyada bir şeyler yapmak istedim ve bir format aradım kendime. Hani herkesin çevresinde böyle işte komik insanlar vardır, hikaye falan anlatır. Ben de dedim ki insanlar bana hikayesini anlatsın, ben de bunları kendi tarzımda kesem ve Instagram sayfamda yayınlayayım. otuz bölüm çektim. Yani otuz kişi buldum. Ve otuz kişi bana hikayesini anlattı. otuz hafta boyunca her pazar günü birileri hikayesini anlattı. Ve ben hiç kamera karşısına çıkmadım otuz hafta boyunca. Yani otuz hafta siz Öğrenciler Birliği olarak hani ben çok okumadığım için yarım seneden fazla. üç dört sene gibi bir şey otuz hafta. Kaç? altı yedi sene var. <laughs> Aynen. He, bak matematiğim o kadar kötü işte. İlk on on beş bölüm ben insanlara gidiyordum. Mesela halaoğluma gittim veya ablama gittim. Dedim ki işte bu hikayeyi anlatır mısınız? Yani komik bir hikayeniz vardı falan. Anlattılar. Sonra artık e, konuk bulamayınca insanlara Instagram'da yazıyordum. Hikayeniz var mı diyordum. Tabii var diyorlardı. Gidiyordum. Adamların evinde bir saat oturuyordum. Bir hikaye anlatıyorlardı. Hiç komik değil. Yani bir saniye bile yani sıfır yani böyle şey yani sıkıldım artık yani. Çünkü yani bir kere her haftada birisinin evine gidiyorsun, hikayesini anlatıyor. Hatta otuz bölüm yaptım ve sıkıldım. Sonra bir an dedim ki benim yeni bir şeyler yapmam lazım. Ya komple bırakacağım bu sosyal medyayı ya da dedim kendimle devam edeceğim. Komedi falan yapacağım. Bir şeyler yapmam lazım. onuncu ay iki bin yirmi birde TikTok'a bir video yayınladım. Ve o videoda bayağı bir izlendi. Yani böyle üç bin kere falan paylaşıldı. Böyle şerefli dolandırıcı diye bir karakter yaptım. Bayağı bir izlenince dedim ki aha tamam burada bir şeyler var gibi. Sonra TikTok'a ve YouTube'a atıyorum. YouTube'da üç kişi izliyor. Instagram'da beş kişi izliyor. O da sadece ablam, eşim, kuzenlerim, aile yani. Yerel komedyenim, mahalli sanatçılar var ya hani. Sırf öyle işte anlatıyordum. Ha, sonra bu işte TikTok'ta tutunca haftada iki, üç, dört video yapmaya başladım böyle. Bu röportaj adam tarzında yaptım. O tarzda, bu tarzda birkaç videolar falan yaptım. Sonra tutmaya başladı. Sonra bu gurbetçi belgeseli, bu ağaçtan para toplama olayı. Onu yaptıktan sonra baktım ki o videolar üç platformda da tutmaya başladı. Yani hemen hemen hepsi bende aynı anda çıktı. TikTok, Instagram, YouTube. Sokakta da biraz tanınmaya başladım. Yani gurbetçi, hani arada böyle selam veriyorlardı işte, aa o ağaçtan para toplayan sen değil misin falan. Benim diyordum. Bir gün de bankaya gittim. <laughs> Bankada çok komik bir şey oldu ya. Bir adam beni uzaktan gördü. Böyle hani mesela birisini uzaktan görünce size bakıyor ya hani tanımış sanıyorsunuz mesela. Adam böyle bana baktı uzaktan. Ben de dedim ki tamam hani bu beni şimdi ağaçtan falan tanıdı. Genç dedi, seni bir yerden tanıdım dedi. Dedim abi dedim e, hikaye gurbetçi dedim ağaç para falan dedi. Ne ağacı dedi. Dedim dedim e, hikaye şöyle başlıyor sosyal medya falan. Ben sosyal medya kullanmıyorum dedi. Dedim çok kötü bir an. Tamam dedim. Dedi sen nerede çalışıyorsun? Dedim abi şurada çalışıyorum dedim. Dedi ki e, ha dedi ben seni karıştırdım dedi. Dedim tamam abi dedim. Adam gitti sonra <laughs> çok acayip bir gerçek oldu. Durmam lazım. İşte sonra adam demiştir yani bu salak ne lan, ne ağacı ne parası hani ne gurbetçisi. Hiç planım yok adamın ne olduğundan dair falan yani. Yok bu ağacı bir daha anlatmam lazım, o sonra gelecekmiş. <laughs> Yok. Ee, so <laughs> ah, ah. Bak bu da spontan gelişti ha. He sonra işte ardından herkes ağaçtan para toplama videoları böyle yaptı. Yani bayağı kişi ağaçtan para toplama. Bu benim için çok iyiydi yani. Benden görüp videolar yapmaları güzel bir şeydi. Bu arada saat kaç? Aranızda Galatasaraylar kesin vardır. Onlar şu an şey diyordur. Trabzon maçı var birazdan. Hadi çabuk anlat da maça bakak falan. Vallahi. Ee, ben Fenerbahçeliyim bu arada. Fenerbahçeliler mi?
Aa, ben Fenerliyim. Benim arkadaşlarım hepsi fanatik Galatasaraylı ama bayağı fanatikler yani. Öyle böyle fanatik değiller yani. Ama o kadar fanatikler ki anlatamam. Bir fanatikler yok, uzattım. Ee, çok fanatikler ve bir gün gaza geldiler, dediler ki işte Başakşehir Galatasaray maçına gidelim. O maçta da şöyle bir maç, kazanan şampiyon olacak. Galatasaray veya Başakşehir. Ben de Fenerliyim. Dedim ki gidek yani, eğlenirim orada, güzel falan şey olur. Gittik, Galatasaray şampiyon oldu. Canlı canlı Galatasaray şampiyonluğu yaşadım ve bunlar da tutturdular. Sen bize uğur getiriyorsun dediler. Yani sen Fenerli olarak bizim uğur böceğimizsin. Dedim ya işte olabilir. O aralar Fener, Galatasaray Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yirmi üç sene yenemiyor. Kadıköy'de Galatasaray her maçı kaybediyor. Dediler ki seninle beraber o maça gideceğiz. Dedim ki ben dedim emin misiniz dedim yani Fenerbahçe o statta dedim bir büyü var dedim. O, onu yenemezsiniz dedim yani o büyü çözülemez dedim yani. Neyse bunlar gaza geldi, gidek midek, ben dedim gitmeyek falan filan. Gittik, büyü bozuldu. Gerçekten Galatasaray yirmi üç sene sonra Fenerbahçe'yi kazandı. Ben de oradaydım. Ve bunlar da... E, Ha? Ya bunlar da işte tabii beni Uğur, şimdi her Galatasaray maçında beni yanlarına çağırıyorlar yani. Şimdi geçen yine Beşiktaş maçına gittik Galatasaraylıların, orada da kazandılar. Ya vallahi işte keşke benim babam da Galatasaraylıydı. Keşke ben de Galatasaraylı olmuş olsaydım yani. Fenerbahçe'yle bayağı bir uğursuzluk geçirdik. Babamla da aram çok iyidir. Aman da mesela okula geç kalacağım veya saat sekiz olmuş okula gideceğim. Babam diyordu ki ya yat diyordu yani, okuyup öğretmen mi olacaksın diyordu yani. Görüyordu. Potansiyeli görüyordu bende. Babam da işte benim bu hayat hikayelerimi izlemiş. Bu işte Oktan Erdikmen'e Avrupa'dan verdiğim ve News Plus'a verdiğim hayat hikayemi izlemiş. Orada niye anlatmadın diyor bunları. Benim dediğimi böyle. Dedim baba bunlar desem sana küfür ederler, linç yeriz yani. Hani niye anlatam ki yani öyle yani <laughs> ne olur dedim yani. Geçen e, doğum günüm vardı. Saat dört beş oldu böyle. Babam e, şey yaptı. E, aramadı beni. Saat dört beş. Ben de dedim ki şimdi yani hiç gerek yok. Babamı aradım, dedim baba bugün benim doğum günüm. Şimdi sen beni aramayacaksın. Ben sana küseceğim. Dedim, ne gerek var yani? Direkt dedim hani böyle yapak. Doğru ya, helal olsun dedi. Güzel yapmışsın dedi. Doğum günün kutlu olsun dedi. Hayırlı evlatsın dedi. Ya ama gerçek hikayeler bunlar yani. Aranızda gerçekten Galatasaraylı var mı? Fe- Fenerli var mı? Fenerli? Beşiktaş? AK Partili var mı? Yok, şaka şaka. Politikaya girmeyeceğim. Politik şaka yapmayacağım. Yol yaptı falan. Yok öyle bir şey yok. Politik yapmayacağım arkadaşlar. Bak ama nasıl ortam sessizleşiyor öyle yapınca. Yapma, politikaya girme. Altılı masa, Kılıçdaroğlu aday olma. Ya e, devam yapalım mı arkadaşlar? Şöyle bir şey var, devamı yok. Çünkü ben <laughs> evde, aha gördünüz yani on, on yedi sayfa, beş dakika. Yani <laughs> bizden yani çok zor bir şeymiş ama tabii bunun şimdi Özge ile kısmı var. Biz soru cevap falan olur dedik. Eğer isterseniz Özge ile o kısma geçecek. Devamı gerçekten yok. Yani şaka yapmadım. Hani olsa <laughs> anlatırım ama yok yani. He, teşekkür ederim. Ee, Özge ile soru cevap kısmına geçebiliriz isterseniz. Hoş geldin Özge.